Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Şimdi aklımızdaki kişiye konuş benimle diyeceğiz. Bakalım tam şu an bu videoya ne zaman denk gelirseniz zamansız zamanda size ne anlatmak istiyor bakalım arkadaşlar. Konuş benimle diyeceğiz. Evet, ben kaytardığım şeyler oldu bu ilişkiyle alakalı. E, konuşmak istemedim, geri çekildim, anlatmadığımda şeyler var. Ve iletişim olarak da evet seninle iletişime geçmedim diyor an itibariyle. Çünkü sana ne söylediğimi, ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Ee, sadece e, yanlış e, bazı şeylerin zamanı oldu ve yanlış yer oldu. Bir şeyler yanlış gitti aslında. O nedenle de e, hayatımın neresindesin, nesin, e, benim için ne ifade ediyorsun? E, bunu e, anlatmak istemedim aslında. Bilemediğim için anlatmak istemedim. Bundan dolayı da iletişime e, çok senin istediğin ölçüde ya da e, arkadaşlar e, küs, ayrı, dargın ya da birliktesiniz ama sizin istediğiniz gibi e, bir durum oluşturamıyordur. Aynı şeyi anlatır. E, yanlış zaman ve yanlış yer e, bazı konularla alakalıydı. Tam kendimi anlayamadım. Kendim anlayamadığım için aslında kendimi seninle ilgili ifade etmek de istemedim. Bu nedenle biraz geri çekilmelerim oldu. Evet, iletişimsel olarak kaçtım. Ee, benim kökleşmeyle ilgili bir sıkıntım var diyor. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım ilişkide artık biz neyiz kelimesine kadar geldiyse ya da bir ünvan, bir isim koymak istediyseniz ilişkiye, kişi evet burada biraz kaçtığını söyledi. Çünkü benim ilişkilerde kökleşmek konusunda bir sıkıntım var dedi. Daha önce istismar edildiğini e, düşünüyor. Bu anlamda daha önceki ilişkilerinde olabilir. Ya da bakın her şekilde ailede olabilir, arkadaşları konusunda da bunlar da ilişki konusuna girer biliyorsunuz. Aşk, sevgi özellikle ilişkileri ikili ilişkilerde olmaz. E, bu nedenle e, herkes tarafından istismar edildiğini duygularının söylüyor. Buna karşı e, ilişkideki e, biz kelimesine karşı biraz geçmişte yaşadıklarından kaynaklı olarak biraz soğuk baktığını e, anlatıyor size. Aslında neden olduğunu anlatıyor. Hiçbir şekilde iletişim yok Nermin Hanım, niye yok diyorsanız e, aklınızdaki kişinin kökleşmeyle, birleşmeyle, biz olmakla ilgili korkularından bahsediyor an itibariyle. Evet, son zamanlarda aslında seni çok özlüyorum. Her ne kadar geride duruyorsun, duruyorsam da diyor, seni çok fazla özlüyorum ve evet belki iletişime geçmiyorum e, ama e, ben senden asla vazgeçmem diyor. Bakın bana ne kattığını bilmiyorum. Korkularımdan dolayı zaten istismar da edilmesini istemiyorum artık duygularımın. Bundan dolayı gerideyim ama bu kartı size tekrar okuyacağım. Güneş bile günden vazgeçiyor. Ben bir senden vazgeçemiyorum. Ne kattın bana böyle? Elimden geleni yapıyorum diyor. Şu an engelli olan arkadaşlarımız olabilir ya da engel yoktur ama hiçbir şekilde iletişim yoktur bakın. Ee, ama e, bunu yapamadığını söylüyor. Ben senden vazgeçemiyorum. Bunu bil dedi. Gülüşün bende kaç bahar ediyor bilemezsin. Ama öyle bir yanlış zamanda denk geldin ki bana. Tam insanlara güvenemediğim, e, istismara uğradığım şeylerde tam e, denk geldin bana. Zaman yanlış aslında diyor aklınızdaki kişi. Sadece köklenme ile alakalı demiştik, bir sıkıntı vardı. E, bir ara diyor bir oluyor gibi e, kendimi hazır hissediyorum ama sonra evet olmuyor, yapamıyorum dedi. Ama şunu bil, çok özledim. E, ama uzak durmak zorundayım. Bu derdi yaşayanlar bilir sadece dedi. Özellikle istismar konusundaki geçmişteki yaşantılarından kaynaklı olduğunu söyleyerek bu kartta da destekledi. Evet, çok özledim ama uzak durmak zorundayım. Bu derdi yaşayanlar bilir sadece. Bazen e, evet e, zordur. Bir yere kadar insanları anlayabildiğimizi düşünürüz ama yaşayan çok daha farklı olarak anlar arkadaşlar. Şimdi buraya kadar olanlarda ben size şöyle söyleyeyim. Kişinin kötü niyetli ve art niyetli olduğunu çok hissetmiyorum. Gerçi diyeceksiniz ki benimle görüşmüyor. Misal e, her şekilde engelliyiz, anlatmıyor, kaçıyor. Ama derdini burada anlatıyor aslında. Bilmediğiniz çok şeyden bahsediyor aklınızdaki kişi. Evet, devam edelim. E, ben bana iyi gelmeyen şeylerden kaçma çabası içerisindeyim sürekli. Bundan dolayı sana böyle yaklaşıyorum. Çünkü evet geçmişte olan e, ilişkilerime e, dayalı olarak bir e, sıkıntı yaşıyorum. Ve diyor ki e, bir karmik bağ var aramızda. E, önceki yaşamlardan sanki birlikteymişiz gibi de geliyor bana e, ve sanki hep her şey tekrarlanacakmış gibi e, acı çekmek de istemiyorum diyor. E, sınavda hissediyorum kendimi. Seninle alakalı bir sınavdayım. Bu sınavı vermem için biraz geride durmam gerektiğini düşünüyorum dedi arkadaşlar. Özellikle e, kalbinin sesini dinlediğini, kendine e, biraz vakit ayırdığını, bu arada e, daha keyfi olarak bir hayat yaşayarak sizin ondaki yerinizi daha rahat belirleyebileceğini, baskılamalardan daha uzak bu şekilde olduğunu e, düşündüğünü söylüyor.
Ee, ama sizi çok arzuladığını söyledi. Kendi kendine bile peki ben biraz gerideyim, korkularım var. Neden arzuluyorum bu kadar seni diye kendinde bile derin derin e, düşünceleri olduğunu söylüyor. Fakat e, her şey yolunda. Evet, bunu bil. Sadece e, aramızda e, evet bir e, iletişimsizlik var. E, yanlış anlaşılmalar da var. Kendimi sana da doğru ifade edemiyorum aslında ama bu durumu netleştireceğim. Konuşacak ve tekrar tekrar uzlaşacağız diyor aklınızdaki kişi. Bakın her şey yolunda olacak aslında diyor. An itibariyle de yolunda ama benim korkum ve kaygım dedi arkadaşlar. Özellikle şöyle tutayım. Yapın toteminizi bakalım. Her şey yolunda diyor aklınızdaki kişi. Taç çakrası. Evet. E, diyor ki e, kötü bir son olsun istemiyor aslında. E, bundan bahsediyor size. E, gerçek olamayacak kadar iyisin ve kusursuzsun. Bir ilişkide e, ve kişi bu kadar iyi olabilir mi diye e, aklımda deli sorular oluyor diyor. Ve e, orada her şeyi kontrol altına almaya çalışıyorum. Mutlaka bir yanlışlık vardır herhalde diye düşünüyorum diyor. E, ve e, burada bir saf enerjiden bahsediyor. Yani bu kadar bu ilişkide sizin kişiye verdiğiniz e, iyilikler, sunduğunuz emeklerden dolayı ya bir kafasında bir şey oluşuyor. Yani bu kadar e, olmamalı diyor. Bakın alıştığı bir şeyden bahsetmiyor. Sizin ilginiz, şefkatiniz kişiye e, alıştığı bir düzenek değil. Onun için bunun altında mutlaka bir şey vardır diye bilinç onu tetikliyormuş arkadaşlar. Keşke sana içimi dökebilseydim, hiçbir şey göründüğü gibi değil. Hadi bakalım, bu da günün kartı olsun. Söylemiştik. Biraz geride durmasının sebepleri vardı. Keşke anlatabilsem diyor. Anlatabilsem ve sen anlayabilsen. Hiçbir şey evet göründüğü gibi ve bildiğin gibi değil. Sen ee, sev beni, kaçmak mümkün olmasın diyor. Sen beni sevmeye devam et. Yani burada bir uzaklaşma enerjisi sende olmasın ve mesafeler umurumda değil. Sen benim içimde en güzel yerdesin. Şu an iletişimsizlik, herhangi bir durum ne olursa olsun diyor ki sen benim içimdesin zaten. O nedenle e, mesafeler veya şu anki durumlar benim için çok önemli değil. Ben seninleyim an itibariyle dedi. Ve şöyle bütün gece göğsümde uyusam içime kokun dola dola e, diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Açılım çok iyi gidiyor. Ben de heyecanlandım. Evet, aramızda ne yaşanırsa yaşansın senin yerin bende ayrı. Çünkü şundan bahsediyor. E, kişiyle hiçbir iletişimsizlik içerisinde engellenen iletişimler, yani e, sosyal medya engeli, telefon engeli veya hiçbir şekilde ulaşamıyorsunuz. İstemediği için ulaşamıyorsunuz kişi. E, dedi ki ben de yerin ayrı. Sadece şu an böyle olması gerekiyordu ama bunu bil ki E, sürekli aslında seninle uyuyup seninle uyanmak istiyorum ve şu an bu durumda e, bendesin, benim içimdesin, sendeki yerim lütfen şu anlık yine orada öyle kalsın diyor aklınızdaki kişi. Devam edelim, konuş benimle, sizinle ilgili ne anlatıyor dedik. Aslında yoğun duyguları olduğunu söylüyor size karşı an itibariyle ama hatta dahası da var diyor. Seninle aslında iletişimde olmayı, güzel zamanlar geçirmeyi, e, evet aslında çok özlüyorum. Ben de çok özelsin. E, seninle her anlamda birliktelik e, benim çok istediğim ve çok hoş e, karşıladığım bir durum diyor. Fakat bazı şeylerde evet karar korkusu yaşıyorum. E, şu en baştaki enerjisinden kaynaklı olarak e, kendimi sadece oyalıyorum, iyi hissetmiyorum dedim. An itibariyle bu durumda siz zannetmeyin ki sadece siz kendinizi böyle hissediyorsunuz. O da oyalanıyorum diyor hayatın içerisinde. Ben de kendimi iyi hissetmiyorum. Ama günün sonunda evet dedi ki özür dilerim. Evet özür dilerim dedi. Sana yaşattıklarımdan, geri çekildiğimden dolayı ee, senden özür dilerim ve benimle iletişim kurmanın şu anda kolay olmadığını biliyorum ve üzgünüm diyor. Sana cevap veremeyerek ya da hiç yazmayarak seni incittim evet ve şu an cevaplamasam, e, cevaplasam bile içinde bir parça kırgınlık olduğunu biliyorum. Ben sadece bir korkağım, geçmişte yaşadığım e, sıkıntıları da sana yansıtmış oluyorum aslında diyor an itibariyle. Ama seni çok özledim. Evet çok özledim seni diyor. Sahip olduğu en güzel şey olarak e, gören bu kalbi kırma. Yani e, sendeki değerim şu an aynı yerde kalsın e, diyor arkadaşlar. Benden uzaktasın, bana uzaksın ama buralar hep sana ait, benim kalbim dedi. Özellikle de e, sana içimden geçen her şeyi söylemek isterken buluyorum kendimi. Evet, neydi zaten bir özür borcum var. Onu da isteyeceğim demişti. Evet, gel diyemiyorum ama bekliyorum dedi arkadaşlar. Çok güzel bir okuma oldu. Enerjisel olarak da çok güzel bir okuma oldu. Konuş benimle dedik. Özür dileyeceğini söyledi. Şu an kendinin de iyi olmadığını, kendini oyaladığını söylüyor. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım, aklınızdaki kişiler e, çok kötü niyetli olarak gerçekten hissettirmedi kartlar bana. E, ama siz şimdi belki de evet hepimiz bunu söyleriz. Hiçbir şekilde aramıyor, sormuyor, bana anlatsa anlarım e, der, der deseniz de e, karşıdaki kişi, aklınızdaki kişi Henüz bunu çok size anlatabilecek veya sizin anlayabileceğiniz e, durumda henüz hissetmiyor kendini. Onu söyleyelim. Korkuları var ve ben korkamdı diyor zaten özellikle. Ama her şeyin yolunda olduğunu, aslında sizinle olduğunu sürekli başka bir enerji de vermiyor hayatında, onu da söyleyelim. Sadece e, bazı şeylerde karar korkusu olduğunu söyledi an itibariyle ama kartlar çok net e, açtı. Çok yakın zamanda bu kararı verecek arkadaşlar. Tabii bireysel bir okuma değil, çoğunuza uyumlanır biliyorsunuz ama kolektif bir okumadır. Özellikle söyleyeyim. Eğer kartlar beni okusun, benim gerçekten ilişkim ne durumda diye e, düşünüyorsanız o zaman bireysel bir danışmanlık almanız lazım arkadaşlar. Benden ya da başka tarot okuyucusu arkadaşımdan. Enerjiniz kiminle uyumlanıyorsa ondan mutlaka bir kereyle dahil e, mahsus olmak üzere alın. Tabii bu arada bireysel e, okumalarda ücretlidir arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açmıştık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, bütün güzel dostlara e, şimdiden şifa olsun diyelim hepimize ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.